Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Tabii bu bayağı bir uzun bir ara öncesinde size limit, türev, integral gibi dersleri anlatmıştım. Bugün ChatGPT ile birkaç bir uygulama yapalım arkadaşlar. Bakalım bir şeyler soracağım buna. Bakalım cevabını bana verebilecek mi? Bundan önce size birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bunu niye kullandığınızı biliyorum ya. <laughs> Bunu ödevlerinizi yapmak için kullandığınızı biliyorum. Yani bunu herkes biliyor. Herkes bunu ödevlerini yaptırıyor. Tamam, ödevlerinizi yaptırın. Ben buna bir şey demiyorum. Ama ödevlerinizi yaptırıp direkt hocanıza vermeyin. Ödevlerinizi yaptırın. Anlayın. Anlayarak bir şey yapın. Geçmek için geçmeyin. Anlayın, öğrenin. Yani bu aracı bile düzgün kullanarak iyi bir şeyler öğrenebilirsiniz diye düşünüyorum. Yani bize bütün verileri derleyip toplayıp düzgünce önümüze getirip koyuyor. Hangi soruyu sorsak. Acaba bugün benim ona soracağım ALES sorularını çözebilecek mi bakalım? Hemen soralım mı arkadaşlar? ALES yazalım. ALES soruları. Çıkmış ALES soruları diyelim. 2021 diyelim. Fazla uzatmayalım arkadaşlar. Şimdi şunu bunu kopyalayamıyoruz arkadaşlar. Çünkü şurayı text olarak algılamıyor herhalde. Ne yapalım? Buna bir şöyle textli şöyle bir küçük problem soralım. Aldım soruyu. Hiç bakmadım arkadaşlar. Ne soruyor? Soruyu da okumadan hemen ChatGPT'ye sordum. Bakalım cevabı bize söyleyecek mi? Ne demiş? 13.8 kilogram hamsi var demiş. Şıklarda 13.8 kilogram hamsi yok. <laughs> Arkadaşlar cevabı bulamadı ilk şeyde. Bakalım şey diyelim. Ne oldu? Çözemedin hani. <laughs> Özür dilerim. Tamam, özür dile. Şimdi ne yapacak arkadaşlar bakalım. Abi hep kendi yapıyor yapıyor aynı şey. 138 bölü 10 13 bir. <laughs> Kendi yalanına mı inanacaksın oğlum? Yeter lan. 14 kilogram diyor. 14 diye bir şey de yok. Şıkları versek bulur mu acaba? 19, 20, 21, 22, 23 desek. 19, 20, 21, 22, 23. Cevap bunlardan birisiymiş desek acaba bize bulacak mı? Hep özür diliyorum. Yanlış çözüm sunuyorsunuz zaten. Arkadaşlar Şıkları deniyor. Hain. <laughs> Ama yaptığı işlemleri hiç bilmiyorum. Ne yapıyor? Hiç şey yapmadım. Sadece yazdıklarına odaklandım. 20 kilogram hamsi bulunmaktadır diyor. Cevabı 20 diyor. 16'nın cevabı neymiş bakalım. 16'nın cevabı Edirne'ymiş arkadaşlar. 16 Edirne. Çözemedi. Her şeyi bulan ChatGPT bunu çözemedi. Gördünüz arkadaşlar. ChatGPT'nin çözemeyeceği soruları biz bulduk. <laughs> Şimdi şöyle bir şey yapalım mı? Türkçe soruları soralım buna. Türkçe sorusu soralım. Belki bize cevap verebilir. Türkçe sorusunu. Hiç sevmem Türkçe sorularını ama ne diyor? Konuları ele almıştır. Bunu kim okur ya? Bunu kim okur ya? Ne dedi? Bu parçaya göre Theodor Kasap ile söylenebilecek doğru ifade yazılarında tiyatro ile ilgili sorunlarla yakından ilgilenmiştir. Tiyatro ile ilgili sorunlarla yakından ilgilenmiştir. Yani B şıkkı diyor. 21 Sözel. 21B. Aa, bu sözelci herhalde arkadaşlar. ChatGPT sözelci olmuş. <laughs> Bir soru daha soralım. Acaba gerçekten sözelci mi? Bir soru daha soralım. Şimdi büyük paragraflar vermek istemiyorum. O zaman belki kafası karışabilir. Matematikleri çözemedi. Nasıl bir soru soralım? Bakalım arkadaşlar. Bunu soralım mesela. Hiç okumuyorum. Okuyasım da gelmiyor zaten. Kopyala dedim. Yapıştırdım. Bakalım şimdi ne yapacak. Bu parçaya göre müziğin yararlarından biri olarak belirtilen seçenek başka kişileri anlamaya kolaylaştırmaya çalışması demiş. Başka kişileri anlatmayı kolaylaştırması. Yani Edirne demiş. 28 28 Edirne. Arkadaşlar ChatGPT sözelci. Yazın bunu kenara. <laughs> Sonraki videoda görüşürüz.